Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz seramda bir tadilat temizlik zamanı vardı. Bayağı bir seramın işlerini tamamladım arkadaşlar. Bugün de sizlere böyle bir bahçe vlog çekeyim dedim. Biliyorsunuz dostlar, 10 günlük 11 günlük bir tatile çıkıyorum. 10-11 gün yokum. 10-11 gün düzenli bir şekilde sizlere video atamayacağım. Ama bu olmadığım dönemde de kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu bahçe vlogu sizlere böyle bir çekmek istedim. Bakın seramda bütün bitkilerim artık yerlerini almaya başladılar. Yarın da seranın yan taraflarının naylonlarını indireceğiz. Seramın üzerinde bakın şöyle bir file vardı. Hatta üzerine kireç çekmiştik yaz döneminde. O kireçli fileyi de yarın kaldıracağız. Yanlardaki fileleri de kaldırıp naylonları indirdiğimizde seramız kışa hazır olacak. Bakın şöyle yeni raflarımız yapıldı. Seranın bir ucundan bir ucuna kadar aynı model. Şu anda sadece üst rafın bile bir kısmını doldurdum. Daha alt raflar boş arkadaşlar. Artık tatil dönüşü buralara kendi bitkilerimi koyacağım. Bakın bayağı bir yerimiz var arkadaşlar. Herhalde bir tanesini zaten milliler alır. Bir tanesini kaktüsler, sukulentler alır. Bayağı bir yer oluşur. Yine diğer satıştaki olan türlerim de buralardaki raflarda ama daha tam son düzenine oturtmadık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz yine orada da böyle iki katlı rafları kullanmayı tercih ediyorum ben genelde serada. Bu rafları kullanmak çok mantıklı arkadaşlar. Çünkü rafın üzeri işte yeni yaptırdığım raflar 1 metreye 2 metre mesela. Ama bu sefer alt kısmında da o kadar yer oluşuyor. Bazı arkadaşlar diyebilir hani altına raf yaptırmaya ne gerek var? Zaten altı toprak, oraya koyabilirdiniz diye. Ama arkadaşlar bakın şöyle topraktan bir 4 parmak yukarıda raflarımız, saksılarımız alttan da hava alıyor bu şekilde. Aslında direkt toprağın üzerine de dizebiliyoruz ama o şekilde dizdiğimizde bitkilerimiz özellikle seranın içinde toprak ıslak kaldığında bitkiler de oradan nem almaya devam ediyor. Özellikle kaktüsler kış uykusundayken oradan nem alması kaktüslerimiz için hiç iyi olmuyor. Toprakları ıslak kalırsa kış aylarında özellikle bitkimiz donabilir. Bu yüzden de altlara raf yaptırmayı tercih ettim. Ben bugün sizlere bahçe vlogda çekeceğim arkadaşlar. Hadi hep beraber bahçemizi de bir görelim.
Bahçe vlogu başlarken arkadaşlar bakın burada size orikulamı göstermek istiyorum. Şirek kulağı da diyoruz bu kalanço olan cinsi. Bakar mısınız ne güzel kızarmaya başladılar. Normalde rengi yeşil tabii ki. Bakın şu fidemiz kızarmamış ama bu renklerini almaya başlamış. Yine burada sosis sukulent denilen türümüz var. Yine bakın burada da orikulamız var arkadaşlar. Şöyle güzel bir saksının içinde çok güzel oldu ve arkadaşlar bakar mısınız bunlar da ne kadar kompakt ve güzel oldular. Yine burada topuklu çizme şeklinde bir saksım var. Onun içinde de çok klasik türler arkadaşlar. Bakın Baldi ve Gold Sedum. Gold Sedum'un renklenmiş haline bakar mısınız? Gerçekten gold bir hali var. Çok güzel görünüyor. Burada saksılarda fesleğenlerimiz, reyhanlarımız vardı. Hepsi tohumda. Tabii artık bunlar zamanını doldurdu arkadaşlar. Ömürleri tamamlandı sayılır. Yine bakın bir orikulam da burada var. Bunlar benim anaç saksılarım. Bunlar burada çoğalmaya devam ediyorlar. Bu sepete aranjman yapmıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Bir arkadaşımıza yaptık bunu da. Fakat birazcık köklenmelerini ve ektiğimiz türlerin saksıya oturmalarını bekliyorduk. Bakın bunlar bayağı köklendiler. Zaten köklüler zaten de oturmalarını bekliyorduk. Lipstick bakın ne kadar güzel renklenmeye başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz rengini? Renklendiğinde gerçekten muhteşem oluyor. Seyrine doyum olmuyor. Yine burada klasik Graptopetalum <laughs> Paraguayense arkadaşlar. Klasik olan beyaz hayalet de denilen tür çok klasiktir ama çok güzel renklenir. Yine buralarda bakın renklenmiş halini size göstereyim. Şurada bir yerde bir saksıda daha vardı. O çok güzel görünüyordu. Bakın şurada. Böyle bunlar buraya yaprak düşmüş arkadaşlar. Bronzede diğeri de kendi kendine yapraktan ürediler. Çok da güzel oldular. Atlasımız bakın arkadaşlar çok güzel. Taze taze yeni yapraklar çıkardı. Büyümeye devam ediyor. Yine burada senesyomuz var. Karanfil çiçekli dediğimiz senesyo. Çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Hala bir sürü de tomurcuğu var arkadaşlar üzerinde. Onlar da açtığında gerçekten çok güzel görünecek. Şöyle şu anki halini bir göstereyim size. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Burada da arkadaşlar yatırdığım yapraklar var. Bunlar pink trompet'in yaprakları vardı. Saksılara dikerken kopan yapraklardan ya da uçları şöyle kötü olmuş yaprakları buralara yatırdım. Bakalım iyi bebek verecekler mi vermeyecekler mi? Hep beraber görmüş olacağız. Hala benim kaktüslerim şu anda yağmur altında. Hala onları korumaya almadım.
Yine bakın burada arkadaşlar birbirinden güzel kaktüslerim, sukulentlerim, aranjmanlarım hala yağmur altında üşümeye, gelişmeye devam ediyorlar. Sukulent yetiştiriyorsanız dostlar şunu unutmamak lazım. Bitkiler dona maruz kalmadan, ki bu aylarda don olma şansı yok hiçbir yerde, ne kadar çok üşürlerse o kadar güzel renkleniyorlar. Tabii ki gündüz güneş görecek, gece de üşüyecekler arkadaşlar. O şekilde renkleniyorlar. Bakın gayet güzeller. Burada kamp ateşlerimiz var. Yavaş yavaş renklenmeye başladılar. Bu saksı kapitella arkadaşlar. Yaz aylarında boyunları çok uzamıştı ve kapitellaları resmen doğradım. Şuralara ektim. Bakar mısınız? Bir koca saksı kapitella. Tatil dönüşü bunları hep beraber ayıracağız. Yeni saksılarına ekeceğiz inşallah. Geçen haftalarda satışa gelen bir türdü, biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Kendime de bir saksı ayırdım arkadaşlar. Böyle bir 11'lik saksının içine ektim. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem oldular. Bayıldım bunun renklenmesine. Demek ki renklendiğinde çok daha güzel olacak. Bu da yeni edindiğim begonyam arkadaşlar. Eyvah eyvah. Buraya ne olmuş? He, hava değişimi arkadaşlar. Bakın rüzgar çarpmış ve bir yaprağımız, hatta iki yaprağımız gitmiş. Benim bunu içeri çekmem lazım. Hatta bu yaprak da gitmiş arkadaşlar. Ben bu begonyamı şimdi alacağım ve hemen eve çıkaracağım. Ve ben bunu fark etmedim arkadaşlar. 2 gündür biraz yoğunluğum vardı. Aman Allah'ım, bakar mısınız Victor'un güzelliğine? Böyle de kollar atıyor arkadaşlar Victor. Ve böyle de güzel görüntüler oluşturuyor. Şuralarda bakın begonyalarım, sütun kaktüslerim hala çok güzeller. Şurada şapşik bir sardunya var arkadaşlar. Tüm yaz çiçeklerini açtı. Baharda edinmiştim biliyorsunuz. Hala çiçek açmaya da devam ediyor. O kısımda bakın aeoniumlarım var. Aeoniumlar da gayet keyifliler, gayet güzeller. Zaten biliyorsunuz özellikle sonbaharda aeoniumlar uykudan uyanıyorlar ve büyümeye geçiyorlar. Bu mevsimde aeoniumlarınız varsa arkadaşlar bol bol sulayın, açık havaya atın. Hatta yağmur alabiliyorlarsa yağmur alsınlar ki aeoniumlar hızlı bir şekilde gelişsinler. Çünkü kış döneminde aeoniumlarımız büyüyorlar ve gelişmeye devam ediyorlar. Kış döneminde her ne kadar diğer sukulentlerimize az su versek de aeoniumların sulamalarını düzenli yapmamız lazım. Onlar çünkü yaz ayınca bütün sıcak aylarda dinlendiler. Şimdi yeni yeni uyandılar ve büyümeye başladılar. Bizler de tabii ki onların uyanmalarını, büyümelerini yavaş yavaş gözlemlemeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz.
Şu kaktüsüm de nasıl güzel büyüdü arkadaşlar. Bakın şu ortasındaki 4-5 tane dal yeni çıktı. Çok şık görünen bir kaktüs. Bu da benim bayağı uzun yıllardır bende olan bir eforbiyam. Çok seviyorum bunu. Çok güzel ve dekoratif görünen bir tür. Evet dostlar, bugünlük böyle bahçe vlogumuz bu kadar olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız, videolarıma yorum beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.